Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu video ile birlikte aslında bir video serisinin de başlangıcını çekiyoruz. Home Assistant'la akıllı ev sistemi kuracağız. Gördüğünüz gibi masada bir hayli fazla sensör var. Hepsi Sonoff sensörlerden oluşuyor. Sadece burada bir Raspberry Pi'miz var Sonoff dışında. Bunları detaylı geçmeden önce Home Assistant'la ilgili kısa birkaç bilgi paylaşmak istiyorum. Home Assistant bildiğiniz üzere kapalı devre çalışan, görece güvenli diyebileceğimiz bir ev otomasyon kontrol sistemi. Birçok farklı marka, model sensörü entegre edebiliyorsunuz ve bunlarla senaryolar yaratıp hepsini tek bir noktadan kontrol edebilir hale geliyorsunuz. Benim evde kullandığım birkaç farklı akıllı cihaz var. Bunlardan işte bazıları L G'nin bir Wi-Fi kliması var. Samsung'un işte televizyon gibi birkaç ürünü var. Xiaomi'nin bazı akıllı cihazları var. Tüm bunları tabi biliyorsunuz farklı uygulamalar üzerinden kontrol etmemiz gerekiyor. Ortak bir senaryo yapamıyorsunuz. Home Assistant'a benzer aslında Google Home'un bir uygulaması var. Ancak burada Home Assistant gibi geniş kapsamlı bir içeriği yok. Ayrıca özelleştirilemiyor. İstediğiniz gibi bir dashboard giydiremiyorsunuz veya örneğin termostatik vanayı derecelerini, ekranlarını istediğiniz gibi uygulayamıyorsunuz. Home Assistant burada çok fazla öne çıkıyor. Bir bakıma da ücretsiz olması, tamamen açık kaynak olması ve kapalı devre olması aslında öne çıkan en başlıca özelliklerinden birkaçı diyebiliriz. Aslında birçok özelliği var. Bunları ilerleyen videolarda da detaylı değineceğiz. Şimdi masamızdaki bu sensörlere bir geçelim isterseniz. Burada bir Raspberry Pi beşimiz var. Bunu üzerine Home Assistant'ı kuracağız bir S D kart yardımıyla. Burada tabii Raspberry Pi beş seçmek zorunda değilsiniz. Elinizde varsa bir mini P C olabilir veya N O C P C'ler var yine ufak boyutlarda. Onlar da olabilir. Ben Raspberry Pi beşi tercih ettim burada. Hem fiyatı uygun hem de gayet hızlı bir cihaz. dört gigabayt RAM olanını ben tercih ettim. Fazlasıyla yetecektir. Yine güzel bir kutu buldum. Bayağı bir araştırdım bunu açıkçası. Flirc'in bir kutusu. Bunların linklerini aşağıda paylaşırım. Görsel açıdan çok güzel. Dışı tamamen alüminyum, pasif soğutma var. Bunu televizyon ünitesinde ben kullanmayı düşünüyorum. O yüzden görseline bir hayli dikkat ettim. Hemen şuradan devam edelim. Burada bir adet Zigbee köprümüz var. Sonoff'un yine Zigbee üç sıfır dongle'ı. Bunu Raspberry Pi üzerine takarak Zigbee cihazlarımızı Home Assistant'a bağlamak için kullanacağız. Burada tabii şöyle bir detay var. Çoğu kişi bunu paylaşmıyor ama bizzat ben deneyimledim. Bu Sonoff'un Zigbee üç sıfır dongle'ını farklı bir firmware yazarak ancak Home Assistant'da sağlıklı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bunu zaten ilerleyen videolarımızda da birlikte nasıl yapıldığına bakacağız. Firmware yüklemesini yapacağız.
Burada tüm cihazlarım aslında Sonoff. Sonoff seçmemdeki sebep bir sponsorluk falan değil. Yanlış anlaşılma olmasın. Bunların hepsini kendim aldım ve kendi sistemimde kullanacağım. Herhangi bir sponsorluk falan yok. Olursa tabii neden olmasın. Burada şu iki mavi kutudan aslında bir önce bunları bir aradan çıkarmak istiyorum. Çünkü bunlar Zigbee değil. Bunlar Wi-Fi destekli ağ anahtarları. Bunları ben aslında çok önceden almıştım. Yaklaşık bir iki yıl kadar önceden beri kullanıyorum. Ve gerçekten çok sağlıklı çalışıyor. Aslında bu yüzden de Sonoff'ta tercih kıldım. Hem çok kaliteli ürünler hem de bağlantı anlamında neredeyse sorunsuz çalışıyorlar. Bu Wi-Fi anahtarlarını dediğim gibi ben iki yıla yakındır kullanıyorum. Tabii bunların en büyük sıkıntısı nötr gerekiyor. Biliyorsunuz birçoğumuzun evinde duvardaki lamba anahtarlarında nötr yok. Sadece faz çekilmiş. Yeni yeni evlerde artık nötr çekilmeye başlandı. Bu yüzden bunları aslında nötr olmayan yerlere takamıyorsunuz. Benim çift aydınlatma vardı. O yüzden bir tanesini ben nötr olarak kullandım. O şekilde kullanıyorum. Bir de abajurumda kullanıyorum. Neredeyse hiçbir sıkıntı olmadan iki yıldır kullanıyorum. Tabii bunları eWeLink yazılımı üzerinden kullanabiliyorsunuz. Bunları direkt olarak maalesef Home Assistant gibi uygulamalara ekleyemiyorsunuz. Ama burada bir püf noktası var. Ona değineceğim. Şuradan ben aslında direkt bununla başlamak istiyorum. Bu gerçekten herkesin alması gerekiyor. Yani o kadar söyleyeyim. Ben daha önce neden almadığıma pişman oldum diyebilirim. Yani şu Wi-Fi nötrlü cihazlar yerine bunu alsaydım keşke. Yani bu Sonoff'un yine şey nötr gerektirmeyen neymiş? Z B Mini Extreme modeli. Gerçekten çok ufak. Yani bir T L kadar bir büyüklüğü var. Yaklaşık yarım santim, yani bir santim kadar da bir kalınlığı var. Ama gerçekten çok güzel çalışıyor. Daha önce bir denemiştim ben bunu. Hiç sorun çıkarmadı. Nötr gerekmiyor. Yani direkt duvar aydınlatma düğmenizi çıkartıp arkadaki iki tane faz tele bunu takın ve kullanmaya başlayın. Gerçekten çok iyi. Ve fiyatı da fazla bir pahalı değil. Yanlış hatırlamıyorsam dört yüz elli beş yüz T L civarı bir rakam var. Yani Wi-Fi ile olanları da aynı fiyat, öyle söyleyeyim size. Hemen şuradan devam edelim. Burada üç tane ısı ve nem sensörüm var. S N Z B sıfır iki P modeli. Bunlar ekransız modelleri. Burada ekransız seçmemdeki en büyük neden aslında pil ömürleri. Yani bunların firmanın verilerine göre iki ila dört yıl arasında bir pil ömrü biçmiş. Yani ortalamada iki iki buçuk yıl gider diye düşünüyorum. Çünkü ekransız ve yaklaşık on beş saniyede bir, yanlış hatırlamıyorsam, bir veri transferi yapıyorlar. Herhangi bir ısı değişiminde yani on beş saniyede bir senkron oluyor. Ve böylece bayağı uzun pili gidiyor. Küçük bir tane pille çalışıyor zaten. Ekranı yok. Bir ufak bir mount kiti var. Onu duvara takıyorsunuz. Bu kendi sensörü de üzerine mıknatısla takılıyor. İstediğiniz zaman çıkartıp herhangi bir yere götürüp takabiliyorsunuz. Buna yine değineceğim.
Burada da yine son olarak büyük kutularımız termostatik radyatör vanası. Bunları benim evimde kullanacağım. Aslında ben, ben dört tane aldım ama beş tane peteğim var evde. Bir tanesini kullanmıyorum, mutfaktakini. Neredeyse hiç açmıyoruz. O yüzden gerek duymadım. Hep kapalı duruyor. Bunları iki tane salona, yatak odasına ve çocuk odasına takmayı planlıyorum. Güzel yanı uzaktan istediğiniz gibi sıcaklıkları kontrol edebiliyorsunuz. Benim evimdeki radyatörler zaten termostatik vanalı. O yüzden ekstra bir işçilik çıkmayacak ama sizin evinizdeki radyatör termostatik vanalı değilse bunu ufak bir işçilikle vana kısmını değiştirip termostatik vanalı hale çevirebiliyorsunuz. Ufak bir maliyet olacaktır diye düşünüyorum ama gerçekten eğer elinizde yoksa bile bunları almasanız da mutlaka normal bir termostatik vana kullanın derim. Burada şöyle bir şey yapacağız. Örneğin ısı ve nem sensörünü bir odaya koyacağım. Bir tanesini de o odadaki termostatik vanayla değiştireceğim. Burada değişik senaryolar yapabiliyorsunuz. Örneğin odanızın yirmi beş derecede sabit kalmasını istiyorsunuz. Sensörle bir otomasyon yapıp Home Assistant üzerinde oda sıcaklığı yirmi beş derecenin üstüne çıktığında termostatik vanayı kapat diyebiliyorsunuz. Veya yirmi beş derecenin altına düştüğünde e, otomasyon sayesinde termostatik vanaya komut gönderip bunu yirmi beş dereceye çekiyor ve yirmi beş dereceye geldiğinde yine tetiklenerek kapanıyor. Bir güzel otomasyon daha var. O da örneğin Home Assistant üzerine hava durumu entegrasyonu yapıyorsunuz. Dışarıdaki hava on beş dereceye düştüğünde içerideki sıcaklığı yirmi altı dereceye ayarla diyebiliyorsunuz. Bunu da ısı sensörüyle termostatik vana kendi arasında ayarlamalarını yapıyor. Bunları zaten dediğim gibi ilerleyen videolarda detaylı olarak değineceğiz. Değişik senaryolar yaratacağız. Evet, anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda Home Assistant kurulumuyla başlayacağız. Raspberry Pi üzerine kuracağız. Kutumuza takacağız. Kutu açımlarını yapacağız. Ardından bir devreye almayı deneyeceğiz. Beni izlediğiniz ve kanalıma abone olduğunuz için şimdiden teşekkür ederim. Görüşmek üzere.